Hepinize merhabalar yeni bir videoda. Bugün ne mi videosu çekiyoruz? Bugün egzersizin yeni kanalından jimnastik hareketleri iki çekiyoruz. İlk ayaklarımızı ısındırıyoruz. Mesela böyle durursanız jimnastik hareketinde de böyle durmak istersiniz. Böyle durun. Böyle, böyle. Çok basit. Videomuza like atmayı sakın ha unutmuyoruz. Like atınca bildirimleri de açmayı unutmuyoruz. Siz bildirimleri açınca ilk siz izlemiş olursunuz. Eğer bildirimi duyarsanız. Evet arkadaşlar, bugün şu an yeter. Şimdi bu. Bu. Çok basit. Eğer bunu yapamam, ayağımı kıvırmayı bilmiyorum diyenler hani böyle duruyoruz ya. Böyleyse çok kolay. Tamam. Şimdi bunu yapıyoruz. Yaptıktan sonra şöyle karnımızın üstünde bu sefer de böyle. Böyle bitti. Sonra bunu azıcığında yapınca başın çok iyi, iyi oluyorsunuz. Görüşürüz.